Normal bir gebelik halinde embriyo dediğimiz anne ve babadan gelen yumurta birleştiği zaman rahmin iç tabakasına yerleşmektedir. Fakat bazen bu mümkün olmamaktadır. Özellikle bahar aylarında daha sık karşılaştığımız ektopik gebelik dediğimiz dış gebelik durumu da meydana gelmektedir. En çok tüplerde gördüğümüz, bazen de yumurtalık üzerinde ya da karnın içinde de yerleşen dış gebelik durumu olabilmektedir. Dış gebelik buralarda yerleşip bazen kalp atışı bile duyabilmekteyiz. Fakat bu sağlıklı bir durum değildir. Dolayısıyla gebelik başladığı zaman mutlaka hemen bir hekim kontrolüne gitmeniz gerekir. Her gebelikte dış gebelik diye şüphelenmemiz doğru değildir. Hekiminiz sizi dış gebelikle ilgili doğru yönlendirecektir. Eğer geçirilmiş enfeksiyonunuz varsa, tüplerinizde bir anormallik varsa, tüplerinizde tıkanıklık varsa ya da RIA kullanıyorsanız, rahim içi araç yani spiral kullanıyorsanız da dış gebelik geçirme durumunuz olabilmektedir. Dolayısıyla takiplerinizi ihmal etmemenizi öneririz.